Heyecanla, coşkuyla göz bebeğiniz, evlatlarınızı teslim ettiğiniz M E V okulları, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği Cumhuriyet'in bekası için tüm bilgi ve birikimleriyle, öğretmen arkadaşlarımızın rehberliğiyle gençlerimize güveniyor ve inanıyoruz. Milli Eğitim Vakfı kırk üç yıl önce kurulmuş bir vakıf olup ülke genelinde beş okulla eğitim camiasına hizmet etmektedir. Bu hizmeti daha da ileriye götürerek sadece Ankara'da değil, bulunduğu illerde değil, Türkiye genelinde de Eğitim öğretimde aranan okullar arasına girmesi için gayretlerimiz devam edecek. Olimpiyatlarda ilk madalyamızı kazandıran milli gururumuz, Türk'ün göz bebeği, Türk milletinin bayrağıyla ülkesini en iyi şekilde temsil eden Yusuf Dikeç kardeşimizin bizim okulumuzun velisi olduğunu da bilmenizi isterim. Kızımız bizim okullarımızda, bundan sonra da bitene kadar beraber olacağız inşallah. Yusuf Dikeç kardeşimizden az önce konuşurken ben söylemeden kendisi söyledi. Kendisi ilk derste vermeye geldiğinde de sizlerle paylaşacak. Okulumuzda kendi branşında bir kulüp faaliyetini de başlatacağız. Daha nice şampiyonlar çıkaracağız inşallah.
Aslında burada atıştaki yaptığım yarışmadan daha çok heyecanlıyım. Gençler, sizin huzurunuzda. Bunu söyleyeyim. Gençler, benim sizlerden istediğim, birincisi daha önce de söyledim. Kalbinizden anne sevgisini, gönlünüzden ülke sevgisini ve öğretmen sevgisini lütfen hiç eksik etmeyin. Çünkü sizleri başarıya götürecek olan, inanın bu üç sevgidir. Sayın Başkan'dan da sözünü aldık gençler. Size bir müjde vereceğiz. Nasip olursa buraya atıcılık poligonu kuracağız. Sadece sizler için. Ve ben şuna inanıyorum ki, inanın içinizden bir değil, üç değil, beş olimpiyat şampiyonu çıkacaktır. Ben buna canı gönülden inanıyorum. Hiçbir şeyde gençler, hiçbir şeyden vazgeçmeyin. Lütfen pes etmeyin, çalışmaya devam edin. Çünkü ben elli bir yaşındayım. Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil. Tam beşinci olimpiyatın sonunda ancak olimpiyat madalyası kazanabildim. Lütfen siz de bıkmadan, usanmadan bu ülkeye hizmet etmek için lütfen çok çalışın.